Avrupa Sokakları olarak bu hafta Mannheim'dayız. Bu hafta Avrupa Sokakları olarak Avrupa Türk Futbol Federasyonu'na e, beraber e, misafir olduk.
Evet. Böyle bir güzel günde yağmur yağmıyor en azından. E, hava da çok iyi. Tam futbolcular için. Böyle bir pazar günündeyiz. Şu anda Stuttgart'ın yakın olan bir Kirchheim'de sağ olsun bizim bir arkadaşımız buraya bize tahsil etti. E, bölgesel seçmelerimiz, ilk seçmelerimiz bu on yedi. Çok önemli bir seçmelerimiz. Az sonra içeri gireceğiz. Erol hocamız içeride ailelerinin bizi bekliyor. Orada kısa bir söyleyiş yapacağız. Ve ondan sonra bizim program burada başlamış olacak seçmelerde. Çocuklar da heyecanlı zaten. Yaklaşık otuz beş kırk tane futbolcu var şu anda. Hepsi birbirinden yetenekli. İnşallah bunlar yarın bir gün milli takıma aday aday kadrosuna girer ve milli takımda görürüz.
İnşallah. E, şimdi buradan e, ekran karşısında bizi izleyenlere e, bu gençler üzerinde herhangi bilgilendirmek için, katılımcılar için neler söyleyebiliriz?
Bu seçmeler devam edecek. Ee, bizim U on dokuz yapmıştık pandemiden önce. Şimdi bizim bu ilk seçmelerimiz U on yedi. Bölgesel olarak başlıyoruz. Ee, kesinlikle çocukların Alman Ligi'nde nerede oynarsalar oynasınlar. Biz A T F F'ye üye olmalarını çalışsınlar. A T F F bir şekilde yazılı olarak müracaat etsinler. Biz onları davet edeceğiz. Kesinlikle deneyimli ihtiyaçları var. Burada Avrupa'da birçok başarılı, yetenekli bizim hocamız var. Bu hocaların sayesinde ya milli takıma ya Almanya'da daha iyi futbol oynamaları için veya Türkiye Ligi'nde bunları biz yardımcı ve destek olacağız bundan sonra.
Avrupa'nın her yerinden katılımcı olabiliyor mu? Sadece Almanya genelinde mi?
Avrupa'nın her yerinde katılım olabiliyor. Avrupa bölgesel bölgesel biz ayırıyoruz. Nordrhein-Westfalen bölgesi, Berlin bölgesi, Baden-Württemberg bölgesi, Bayern bölgesi. Her yerden katılım oluyor ve bakıyoruz listemize nereden çok futbolcu katılmış, o bölgede seçmeleri yapıyoruz. Profesyonel şekilde. Gördüğünüz gibi bugün de burada her şey dört dörtlük profesyonel. Bütün futbolcunun bütün bilgileri, babaların, annelerin her şeyi bizde mevcut. Böylelikle aynı zamanda Alman Ligi'nde biz her zaman takip edeceğiz, yardımcı olacağız. Eksiklerini bizim hocalar da tamamlayacaklar.
E, peki buradan e, bizi izleyen seyircilere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Gün, yarın bir gün, üç sene, dört sene sonra birçok gençlerimizi Bundesliga veya Alman liglerinde bundan sonra göreceksiniz.
Teşekkür ederim. Yani en azından Avrupa Sokakları olarak hani bizim için de çok gurur verici. Sizlerle ve çok genç yetenekli futbol adaylarıyla hani en azından güzel bir adımları hani beraber adım adım atacağız. O yüzden
İnşallah. Şimdi de aileler içeride bizi bekliyor. Bir aileleri içeride görelim. Onlar da çok heyecanlı.
evet.
Çünkü biliyorsunuz her çocuk on sekiz yaşından altına olduğu zaman babaların veya annelerin veya kardeşlerin müsaadesi lazım, imzası lazım.
Evet.
Onlar da heyecanlı. Ve birçok babalar, anneler genç yaştayken, yani yedi yaşında Almanya'da biliyorsunuz altyapı çok sağlam olduğu için yedi yaşından itibaren o anne baba her hafta sonu yağmur, kış demezden yanlarında oluyorlar. Çocuklarımız gelecekte güzel bir futbolcu olsun diye. Spor her zaman iyidir. İnşallah yarın bir gün biz de A T F olaraktan, ekip olaraktan birçok futbolcuyu çıkarabiliriz. Geçmişte yaptığımız gibi. O zaman da hem Türkiye'mize hem Avrupa'daki takımlara yardımcı olmuş olacağız.
Merhaba, benim adım Döndü Yıldırım. Oğlum Fatih Maraş'ı getirdim.
Ee, nerelisiniz?
Kırşehir.
<laughs> Buradan ekran karşısındakilere söylemek istediğiniz bir şey var mı? İlk önce öyle şey yapalım.
Vallahi yani geldik, göreceğiz. Çocuklar e, eğlensinler. Eğitimini alsınlar.
Benim ismim Adem Er, Nevşehirliyiz. Ee, e, Furkan Er'i e, buraya getirdik. E, antrenörü tarafından tavsiye edildi. İnşallah fazla bir beklentimiz yok ama e, çocuklar eğlensin diye getirdik yani. İnşallah başarılı olur, onu da görürüz yani.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Ben Mehmet Akkoyuncu. T G Kirchheim, Turngemeinde Kirchheim'in ikinci başkanıyım. Artı iki bin on dokuzda A T F F kurulduğu dönemden bu yana ben de beraberim içindeyim. Ve e, Kirchheim ve Göppingen bölge sorumlusuyum. İşte Ayhan Başkanımız sağ olsun bizden rica etti. Bugünkü organizeyi bizim burada yapmamız için. Biz de elimizden geleni yaptık. Gençlerimizi Türkiye Futbol Federasyonu'na kazandırmak için biz de elimizden gelen desteği vermeye çalışıyoruz.
Ne güzel, en azından bir de bu yağmurda bile en azından herkesin özveriyle, güzel enerjiyle e, bunu adım adım e, yapabiliyorlar.
Evet. Evet, isterdik ki hava daha da güzel olsun ama yine de şansımız var. Çok bir yağmur yok. Hafiften bir yağmur var. Futbol için mükemmel bir hava bence. Ben de artı yani kendim de ikinci, ikinci olarak da burada e, antrenörlük de yapıyorum. Birinci takımın antrenörlüğünü de yaptığım için futbol için süper bir hava bence. Az biraz yağmur yağsa da sorun değil. Hava güzel en azından. İsterdik güneş olsun. Ama bence yeterli, yeterli güzel bir hava var yani bugün.
Ve buradan e, ekran karşısında bizi izleyenlere e, söylemek istediğiniz, genç e, kitleye Futbola meraklı olan veya yeteneği olan insanlarımıza ne söylemek istersiniz?
Ne söylemek isterim ki çok yetenekli futbolcularımız var Avrupa'da. Ne yazık ki daha keşfedilmedi ya da keşfedilemiyordu bu zamana kadar. Şu anda biz bu yolda yürüyoruz. İnşallah önümüzdeki yıllarda çok e, gençlerimiz keşfedilecek ve iyi yerlere geleceklerini umuyorum. En azından ailelerimize de bunu duyuruyorum. Aileleri de çocuklarına daha fazla destek versinler futbolda. Sosyal her zaman daha iyidir. En azından gençlerimizin ne, hangi yolda yürüdüğünü biliriz. Daha güzel bir yolda yürürler. Ben de iki çocuk babasıyım. Ben de isterim benim çocuklarımın böyle bir katkıda bulunmasını, böyle şeylerde bulunmasını. Yani bu kadar diyeceğim.
Ee, sizi tanıyabilir miyiz? Böyle e, farklılığınız ortada, yani bir Trabzonspor olarak üzerinizdeki formayı taşıyorsunuz.
Evet, tabii ben Trabzonlu olduğum için e, Trabzonsporluyum. E, bu A T F F'nin e, bugünkü seçmelerine geldim. E, tabii güzel bir olay. Burada biliyorsunuz yetenekli gençlerin ileride milli takımda, Türk milli takımında ya da diğer mesela Alman milli takımda oynamaları söz konusu.
Ee, sizi tanıyabilir miyiz? Kimsiniz? Ee, burasını böyle güzel bir şekilde desteklediklerinizi duyduk ama ekran karşısında sizi izleyenler de tanınması açısından.
Evet. Hı hı. Ben Macit Karaahmetoğlu, avukatım. E, Stuttgart bölgesinde. Yönetimde olan arkadaşlar benim arkadaşlarım. Çok iyi tanıdığım insanlar. Onun için bugün buradayım.
Benim adım Baran Yıldırım.
Nerelisin?
Ee, Elbistanlı.
Aa, ne güzel. Ee, ne zamandan beri Avrupa Türk Futbol Federasyonu'nun içerisindesiniz?
Bir günden beri
Okey, heyecan nasıl?
heyecan var biraz.
Ama güzel değil mi? Havaya rağmen her şey.
Güzel.
Ne istiyorsun? Ne hedefin var şu an?
İyi top oynamak işte. Çok yukarı çıkmak.
Ne zamandan beri e, futbol içerisindesin?
Ee, beş yıldan.
Güzel. Yaş kaç bu arada?
on dört.
İlk defa mı geldiniz?
E, İlk defa evet.
Ne hissediyorsunuz?
Hiç güzel. Güzel.
Heyecan var.
Evet şimdi var. Şimdi var.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, merhabalar. Ben Sedat Demir, teşkilatlanmadan sorumlu birim başkanıyım. Ee, sizler de bugün hoş geldiniz. Aynı zamanda Mücahit kardeşimiz de e, bugünkü U on yedi Avrupa Türk Futbol Federasyonu'nun seçmelerdeki U on yedi gençlerimizin ana sponsoru. Kendisine buradan özellikle teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten e, çok büyük katkılar sağladı. Aynı zamanda da e, bu katkılarını sadece e, futbol ve sportif faaliyetlerde değil, yani e, Mücahit kardeşimiz genç bir iş adamımız ve e, eğitim konusunda gençlerimize burslar vererek, diğer konularda birçok faaliyetlerde, birçok yardım kuruluşlarına sosyal faaliyetlerde destek olarak kendisini zaten genç olmasına rağmen bir isim yaptı. Bu da güzelliğiyle, dürüstlüğüyle ortaya çıktı. Şimdi altmış yıl önce geldiğimizde ne pozisyonlarda geldiğimizi artık hepimiz biliyoruz. Fazla anlatmaya gerek yok. Ama bugün Avrupa'da ilk yapay kalp ameliyatını yapan e, doktorlarımızdan tutun da birçok e, futbol, e, sportif, akademik, ekonomik birçok alanda kariyer sahibi olan artık Avrupa'da bir Türk toplumu var. İşte bu Türk toplumunun içinde olan binlerce, yüz binlerce futbol sever gönüllü e, gençlerimize de bir destek amacıyla e, sadece gönüllülük esasıyla kurulmuş bir Avrupa Türk Futbol Federasyonu'yuz.
Son aşamaya geldik şu anda. Ee, öncelikle Eurostar burada bizim aramızda olduğu için çok teşekkür etmek istiyorum. Bugün sabah saat dokuzdan beri en az bizim yanımızdasınız. Gördüğünüz gibi takım şu anda hazırlanıyor. Ee, antrenman yaptılar, ısındılar, teknik çalışmaları yaptılar. Çok iyi geçti. Ondan sonra öğle yemeğini yediler. Şimdi de işte maç yapacak kendi aralarında. Bizim scout ekibi bunları tek tek bir daha inceleyecek. Zaten bu on aşamada hazırlıkta kim nasıl oynuyor, ne yapıyor hepsini gördük, iyi inceledik. Ve şimdi maçta da bir daha son haliyle, son durumlarıyla e, bütün bilgilerini alacağız.
Evet, e, herkeste bir heyecan e, söz konusu. Seçmelerin e, son olarak e, daha neler var? Yani ilerisi için herhangi bir hedefler, planlar nelerdir? Hani şu an bizi izleyenler için hani e, başka aşamaları bilgilendirmek için neler söyleyebiliriz?
Şu anda seçmelerimiz çok iyi geçti bu saate kadar.
Evet.
Şimdi de maç yapıyoruz. Tabii ki ileri aşamada bizim için önemli olan buradaki gelen gençlerimizi tek tek takip edip kendi takımları oynadıkları zaman da orada da onları seyretmek lazım, incelemek lazım. Gelişme var mı? Bir kat daha üstüne koyabiliyor mu? Yarın bir gün profesyonel olacak bunlar gençlerimiz. Dikkatli davranmamız lazım. Bunları kaybetmemek için. Fazla büyük hedef de vermemek lazım. Ama biz bunları takip edeceğimiz için bir sorun yok. Ee, bundan sonraki süreçte de e, diğer bölgelerde gençlerimizi bir araya toplamak, bir arada yine böyle bir turnuva yapmak veya böyle bir seçmeler yapmak, Sichtungstag dediğimiz Almanca, bunları gerçekleştirebilmemiz için hep birlikte medyada olsun, gazetede olsun, diğer sosyal medyalarda bunların ilgili çağrı yapmamız lazım. Çünkü Avrupa'da birçok insanlar televizyonları izliyorlar. Orada çıkan her haber bizim için önemlidir. Biz kendimiz de zaten bununla ilgili çalışmalar yapacağız. Bizim internet sitemiz var zaten, orada gereken bilgileri alabilirler. Orada kayıtlarını alabilirler. Ve oynadıkları takımları da biz bundan sonraki süreçte de her zaman takip edeceğiz.
Burada nerede olurlarsa olsun yetenekli olanlar, hevesi olanlar e, çok acil bir şekilde onları bir şekilde hedeflerine ulaştırmak için.
Bir köprü olacağız onlar için.
Aynen.
Biz onlar için her zaman burada olacağız. Direkt medya olarak, direkt bizim buradaki gördüğünüz gibi birçok e, scouting ekibi var ve dışarıda birçok antrenörler var şu anda bizi burada seyredenler. E, bunlar da bunlara yardımcı olacak. Hepimiz seferber olacağız. Anneler, babalar, kardeşleri, işte yakınları çok önemli. Yani bir e, çocuğu bırakmamak lazım bugünden yarına. Yani tam gelişime çağlarında bunlar. Şu anda onların yanında olacağız. Evet, şu anda seçmeler de başlıyor.
Evet.
Şu anda herkes bak burada gördüğünüz gibi on bir on bir hepsi dizildi. Yedekleri de dışarıda, hocalar da yukarıda seyrediyor.
Evet.
Ee, müthiş bir organize. Hava da güzel, fazla sıcak da değil. Yağmur da kesti. Dört dörtlük. Şu anda son halini oyuncularımızın takip edeceğiz ve bundan sonraki seçimlerde tekrar çağıracağız. İyi olanları seçeceğiz yavaş yavaş. Bundan sonra başladık, artık start aldık.